Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brain Test oynuyoruz. Öyle bir şeydi. Sanırım öyleydi. Ben çok bilmiyorum. Oyuna birkaç gün önce başladım ve şu an böyleyim. Çok bir şey yok. Alacağım başarım var ya. Neyse. Çok vakit yer kaybetmeden oyuna başlayalım. Neredeydi lan başladım? Yani şurada. Evet. Arabayı kurtar. Anın. Bir bekle Emin. Bir dur, okuyordum. Hey, buldum buldum. Buldum buldum. Aman hadi git. Hadi. Oh yeah. Evet. <laughs> Yine reklam çıktı. Ya oğlum bu bak. Eğer yapımcılar bu nereden görecekler? Konuşmayacağım. Reklamdan çok işte. Görecek. Ana. Anayım. İtir. Heh. İstemiyorum. Param yok. İşte ben yirmi veya elliye kadar kasarım. Çok bir şey kasmayacağım. Çok fırtınada güvenli bir şekilde geçmelidir. Benim uçağım mı? Benim uçağım olsaydı geçir. Anam. Üç. O ya da kolay. Ana ne oluyor lan? Hı. Adam şimdi kaybettim. Evet olmak için eğitim almasın. Alkol değil. E, Türkiye'de bunun çok da bir fark etmiyor yani. Al. Dur, dur bir dakika. Çiçeğini kurtarabilir. Çiçeği nasıl kurtarayım? Al. Bitir. E bir bok değişmedi. Al. Ne, ne yapacağım lan? Al ay çiçeği al. Yok dur. Kafam karıştı. Al güneş çiçeği al. Al. Şunu koy. Bunu çıkar, bunu çıkar. Sen bunu koy. Ne yapmamı bekliyor? Aa. Ne oldu lan? Yaptım ne? Anam. Hayır ben bunu oynarım. Ben bunu iki kere oynamışım. Bayağı sıkıcı olur. Hayır. Olmaz. Ben de. E ben niye? Bu niye? İstemem, bu niye? Neden çıkacağım? Ya bir daha beni Google Play'e atarsan seni... Heh. Açalım. Hayır, üçüncü bölüme yine gelmişim. Niye taban insanları şimdi daha iyi anlıyorum. Ya bana ne? Kapıyı açmanın bir yolunu bul. Benim işim mi? Neyse. Aa, fare. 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 Al. Al. Al götüne sok. Al. Al götüne sok. Ulan ne diyor? X. Squid Game'i vuramam. Aa yaptım. Abi. Birinci bölüm. Sistem odasında gibi. Ya bana ne? Her senin labirentte kaçmasına yardım et. <laughs> Yine bu mu? Yok oldu. <laughs> Ben bunu nasıl yapayım? Oğlum. Yardım et. Anam. Oğlum. Burada şimdi. Buraya geçecek. Şimdi buraya geçecek. Buraya geçecek. Buraya geçecek. Buraya geçecek. Buraya geçecek. Evet. Oh yeah. Yaptım, koydum. Sabret. Ben, ben niye reklam istiyorum? Evet, sıradaki. Umarım teşekkür etmek için gece seni ziyarete gelmez. Ne, ne diyeyim yani, bir şey değildir. Robot kırmızı düğmelerin herkes ikisini de hem şekilde basmalıdır. Adam yeşil değil miydi o? Neyse, ne yapacağım şimdi? Bir şey var mı lan senin? Bu ne? Karisos ne? <laughs> Ne alaka? Bunlar... Oğlum ben onu nasıl yapayım? Düğmeyi mi alacağım, ne yapacağım? <laughs> Ne alaka? Ben o zaman parmağımla tutarım. Bekle, bekle dur. Bekle, ben de parmağımla tutarım. Ya olmuyor. Beni deli mi etmeye çalışıyorsunuz? Amacınız ne? otuz bir çeksin. Şöyle biraz çık, yana kay. Yana kay biraz. İçinde mi bir şey var? Ne yapacağım? Oğlum direkt. Aa dur. Kolaydı. Hayır. Sıradaki bölüm. Altıncı bölüm. Babam laptopunu oraya kim koydu? Anan koydu. Anan. Ha. Buradan böyle. Yüksek yapınca bir an düştü sandım. <laughs> Tam bir mühendislik hareketi. Ağlama yok. Çocuğun bebeklerini düzelt lütfen. Şimdi şuraya. Şimdi şuraya. Şu şuraydı. Ananı. Böyle bir kafayı.
Ha. E niye düzelmedi bebek? Acı kafası ana. Ala. Ha bunlar kolay oluyor lan bari bir oyun. Hadi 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 bir oynayayım hadi. Hadi kardeşim hadi.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder.
Yok Amin telif yeriz. Telif ne mi bilmiyorum, geç. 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 Ne koyarım. Yeni başladığım için telif yeme korkusuyla onu dinleyemem. Çünkü bilmiyorum çok. Telif yer misiniz? Yem, yemezsiniz. Zaten bebek Chucky'nin oyuncağı ne bana ne? Anne aslan nerede? Anan da. Anne aslan nerede olur? Annen de olur. Ya ne bileyim ben. Ya ne yapacağım ben? Şu elma mı vereceğim? Ne yapacağım? <laughs> Seyirlerme en sonunda şunu götüne sokacağım. O ne lan? Bak şurada bir şey var. O ne lan? Havaymış o. Ben ne yapacağım? Aslanın yazısına mı tıklayacağım? Ne yapacağım? <laughs> Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. He. Yavrus, yavrusunu rahatsız edersek gelir. Oh yeah. Bir dakika ya. Bir dakika. Bir nasıl ağladım? Ağlamıyorum, gözüme bir şey kaçtı. Bana ne amına? Saklanan tavşanı bul bakalım. Ne mi bakacağız? Şunda mı? Bu tosta şunu ol. Şehir doç. Al elma. Al götüne sokarsın al. Oğlum ben ne yapacağım? Ha. Aman koydum. İyi ara. Aman. Hayır olmaz. Ya geçme tuş anam. Ah. Oh yeah. Diğer bölüm, diğer bölüm, hadi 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 hadi. Ne müthiş bir saklanma yeri ama. Annesi. Şimdi geç kalmasına izin verme. Geriye sar. Zaman geriye aksın. Anana. Anana ku. Ku ne anana ku ya anakni. Yere işe geç kalacaktır ama en azından bunu umursamayacaktır. En azından yani. Ama müdür yine de anlatsacak. Neyse çok da sikim değil. Ne yara izi olan kel kişiyi bul.
Sen misin? Bu. Bu. Amına kodu. Bu mu? Oğlum ben T R T vermişler, yaptıkları işe bak. Hem kel hem yara izi potansiyel suçlu. Ben bilgisayarı çok yavaş çalışıyor, ona yardım et. Eskiden benimki de böyleydi be. Aga be. Ne yapacağım ben bunu, götüme sokacağım. Al. Götüne sok. Ya ne yapacağım ben? Abi burada kalsın bari. Aa. Dur lan ben bunları buradan çıkarıyorum. Eee. Ana. Sizin yapacağınız reklamın ilk bölümü oynasın, ikinci bölümü illendirmek lazım. İndirmeyeceğim. Bana ne? İnat değil mi? Oğlum ellinci bölüm çok oldu. Ben bir otuz veya yirmi yaparım. Neyse yirmiye kadar yapayım. Çok istenirse ya da bak on görüntülenme alırsa ben ya da on veya yirmi görüntülenme alırsa benim için yeter. İkinci bölümünü çekerim. Abi bir, bir görüntülenmemi bile al almazsa üzülürüm bak. Bak vallahi ağlarım. Ağlarım bak. Hani bulut yok oldu. Ana, tamam bu neymiş. Oğlum bulut. Şunu al. Ne yapacağım oğlum? Anana kovanın ahni. Yan. Yan. Çocuk. Hmm. Çarp oğlum. Çarp. Torun çekicini etkilemiş. Kin yıldırıma ihtiyacı var. E burada tamam işte, çarpsana. He. Ya yine reklam. Yeter yeter, bıktım bıktım. Canımdan bezdim, reklam atmayın. Bazı çocuklar satma der, ben reklam atma diyorum direkt. Ne var yani, Kara Murat da yapıyordu. Bana ne amına koyayım. Aynı hamburgeri yemek istiyor. Sen yaram ye. Al ekmek ye al. Anan. Oo, ilk başta cheddar. Sonra bu et. Et anan. Bak tık anan. Tıklıyorum, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, tıklıyorum bak. Bak oyun orayı bir çocuk. Ah, aman. Salata.
Ha şimdi insan sofrası. İnsan ketçap mayonezler biraz farklı olan ve biraz orijinal. Bu arada saatin ben üçünde çekiyorum. Diğerlerinin ıskanmasına izin verme. O gitti. Ah, okey.
Ya bak direkt üç yüz elli. Ya nasıl kaçırabilirsin sen onu ya? Nasıl kaçırabilirsin?
Ağla.
Olur, tamam olur. Toparladım bir yerde.
Kes lan. Eğer onları yenemiyorsan sabote etmeyi dene. Yeah. Uyu lan. Uyu lan. Aha. Koş. Koş aslanım koş. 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 Amına kodum koş. Götüne vurayım koş. Aslan. Dur bir dakika, ben az önce kaplumbağaya aslan mı dedim? <sighs> Kendime diyecek kelime bulamıyorum bazen. Onu boğulmaktan kurtar. Anan. Çok üstte. Dur bir dakika lan. Ya amına kodum, burası boşluk. Bu nasıl patlıyor? Ya bunlar bir yerinde mi? Ha. Aa. Em. Amına kodum. O ne lan? Anan. Ya al işte böyle işte ta. <laughs> Yeter yeter. Bıktım bıktım yeter yeter. Anan. Bir tane de. Ay bir. Yakında küfür edeceğim ama. Evet küfür ediyorum, daha büyük geliyor. Bir dakika. Bu her şeyi büyütebiliyorsa. Hayır hayır. Senin için kötü. Şey ya, benim bir tane büyütülecek <laughs> nokta vardı da onu bir de. Ayıp ediyorsun sana. Bu ne lan? Aa sen. <laughs> Sen. Benimkinden küçük ama. O kadar uzun kuyruktan iki tane maymun çıkar sanırım. Anan da çıkar. En büyük ip yumağını bul. Bul. Al. Tırmansana.
Aa. Bilmeyerek buldum lan. <laughs> Bir kedi için en çılgın rüya olmalı. Ay bu olmalı. Ana. Amına koydum. Uyan. Amına. Bir dakika, kılıncı ona ver. Kılıncı ona verirsek korkmaz. O sen onu kovala. Kimsin lan sen? Maskeni çıkar. Uyan. Sus dökeyim, uyan amına. Al lan. Oğlum. Ne yaptım lan ben? <laughs> ne, ne yaptım hiç bilmiyorum. O yüzden bana da sorma. Evet. Kayıt devam ediyor değil mi? Ediyor, ediyor. Ben de rüyamda sarma yiyordum. Sonra neden yüz kilogram oldu? Tövbe. Belki tatlık bir şey saklıyor. Bul onu. Ananı saklıyor. Hayır. Çekil. Heh. Ne diyor da burası yeşil olacak diyor. Yeşil. Yeşil. Burası turuncu oluyor. Ya çok uzun. Çok uzun. Sizler şu an bana küfür edebiliyorsunuz dedim. Eğer, ama anama küfür. Ya ha, tamam oldu. Şurası ananın götürürsün. Böyle olacak. An tamam koydum, aldım. İyi. Televizyon mu saklıyor? Bilgisayar oyunu mu? Kitaplık belli. Lan yirmi ikinci olmuşuz. Neyse bu video buraya kadar da, hadi görüşürüz. Yeni videolar atar mıyım bilmiyorum. Ekran kaydediliyor, tam durdur.